Hoş geldin tekrardan. Ee, hazırlandım. Daha doğrusu makyajım tamam. Sadece rujumu süreceğim çıkarken. Daha beyaz gözüküyorum kamerada. Anlamadım ama daha canlı duruyor yüzüm. Emin <laughs> olabilirsiniz. Şeymiş aslında, bu allıklarım patlıyormuş. Neyse. Hoş geldiniz demiş miydim? Yeni gelen arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Ee, çok güzel mesajlar almaya başladım sizden ve çok değerli benim için. Çok teşekkür ederim destek olduğunuz için. Temmuz delirdi de <laughs> korktum bir anda. Ee, şimdi arkadaşlarımla buluşacağım Ayvalık'ta. Otobüse gideceğim bugün yüzde doksan. Ee, buluştuğumda görüşürüz zaten. Ko- asansörde açarım. Konuşmayı unuttum, heyecanlandım ya. Ee, onlarla çok uzun zamandır görüşmüyorduk. Zaten bu yaz çoğu arkadaşımla bir iki kere görüştüm. Böyle sık gibi ama çok az görüştük. Ee, bu kadar. Yani bu süre böyle bir arkadaşlarımla görüşme vlogları olacak böyle. Hani beraber gezeceğimiz günler olacak. <laughs> Güzel. Espri yapacaktım. Çok zor durdum. Macaron'da falan takılırız. Size oraları gösteririm. Görüşürüz birazdan diyorum. Arka sokaklardan gideceğiz şimdi. Marina'ya bıraktım arabayı ve gidiyoruz. Şimdi insanları geçeyim. Sizi açacağım birazdan. Tarihi evler var böyle, çok güzel. İlk defa <laughs> gelmişim gibi davranmam dışında hiç problem yok. Bu arada geldim. Yani <clears throat> öldüm. Şehir içini bilmediğim için dedim ki en azından marinaya park edeyim, yer vardı. Yürüyerek devam edeyim. Daha kolay geldi açıkçası. Şimdi kızlara gidiyorum. Ay durun, ezilmeden bir kenara geçeyim. Dar burası çünkü. Ha, araba bekliyormuş. Bekleyin. Gidiyoruz. Şurası veteriner. Temmuz'un geldiğimiz Mercan Veteriner Kliniği. Burası böyle arka sokaklar. Çok güzel evler var. Buraları ben size bir tık daha hızlı göstereceğim. Şimdi. Bahar yürüyordu, Merve ile Sultan buluşmuş. Her yerde San Sebastian arıyoruz ama yok. Devam edelim. Utanıyorum biraz ama biraz sadece. Her sokak neredeyse denize çıkıyor. Yani çoğu sokak diyeyim. Böyle burayı size göster göster bitiremeyeceğim. Kızların yanında tekrar açarım. Çok güzel yerler var. Yine deniz. <laughs> Böyle bir de yokuştur, dardır sokakları bilirsiniz gelenler. Yoruldum. Bakalım devam edelim.
İlgini çekerse.
Böyle bir yer. Şurası muhallebici, burası da çikolata kahve böyle. Tamam, şimdi gidebiliriz. Tıkandım.
Kaç para kaybettin?
Bir saniye. Kızlar vardır umarım burada. Burada Macaron. Bu mahallenin adı. Makaron diye okumuyoruz. <laughs> Okumuyoruz. Tamam, bir saniye. Burası şey, meşhur böyle sepetler var. Çok güzel. Durun. Bana da alır mısınız? Bende bozuk var. Bu arada Bahar, Merve. Sultan'ı az önce göstermiş miydim bilmiyorum. Erken gitti. Sepetler içeride. Çok güzel sepetler var da. Azıcık gezeyim. Şöyle sepetler var. Biz de şuradaydık. Yan tarafta Macaron muhallebicisi. Çok güzel. Macaron bir bitkinin ismi miydi? Yanlış bir şey söylemiyorum umarım ama yanlışsa düzelteceğim. Böyle wow, çok güzelmiş burada da. Macaron konağına gider. <laughs> Zaten şurada da yazıyor. Bir saniye, motor geçsin. Tamam. Şimdi kızlarla gezineceğiz. Size açmaya çalışacağım ama oradayken uzun zamandır görüşmediğimiz için açmadım. Şimdi açabilirim. Birazdan. Gelseler açacağım. Geliyorlar. Bakın böyle her sokakta, her yerde, her adımda böyle fotoğraf çekilecek yerler var. Şurada fotoğrafım var. Instagram'dan takip edenler bilir. Tamam, devam edelim. Çok güzel değil mi? <laughs> Şey, herkes manken tipi. Ayvalık turu gibi bir şey oldu bu. Nasıl anlatacağım bilmiyorum. Bir yer. Atölyeler var. <laughs> Ay burası çok güzelmiş. Yeni boyanmış galiba kapı. Aşırı beğendim. Titreko. Böyle, böyle bir yerler var. Şurası o kadar güzel ki, o kadar güzel şeyler var ki burası da. Ben takayım, kalabalık oldu. Benim telefonum çaldı sandım. Burası Ayvalık içi hala. Böyle bir sürü bir şeyler var.
Abi ben tatlı hiç yememiş gibi hissediyorum.
Çünkü çok <laughs> çikolatalı bir şey yemediği için Bahar şey.
Yetmedi ya.
Burası çok güzel şeyler var bu arada. Bir şey değil mi? Şunu çok beğendim. Bej olanı. Evet.
Yok ben hiç şey değil. Ne denedim?
Bakalım.
Kesinlikle
Çıkarmış.
Çok da sulak da istemiyorum. Suya işte doları biraz daha çok da istemiyorum. O yüzden dedim onu belki Elbisen ne?
Anneme de göstereceğim. Pudra.
Pudra.
Bugün Ayvalık'ın Kurtuluş Yıl dönümü olduğu için bugün burada Büyük Olasılıkla konser var. Büyük Olasılıkla değil konser var. Burası direkt Ayvalık meydan. Çok güzel gözüküyor. Şuradan göstereceğim şimdi size. Gösteremiyorum. <laughs> Şuradan tekne turları kalkıyor böyle. Çok güzel gözükmüyor mu? Şimdi biz de yol boyunca devam edeceğiz. Bir konseri var. Ayvalık'ın Kurtuluşu ya.
Aa, kimin konseri?
Bilmiyorum. Altınova'ya dün gelendir sanırım. Ee, şimdi biz yol boyunca devam edeceğiz. Fark ettim. Yani marina yürüyeceğiz. Marina da zaten şu ağaçların hemen altı. Çok o kadar uzak değil de göstermek için de. Şu tekne miydi? Bakayım adını görmem lazım. Jale altı. Sanırım buydu, yeni gelmişti. Bunun şu en üst katından atladım. Ve kuyruk sokumu çatlattım <laughs> arkadaşlar. Nasıl olduğunu sormayın ama bunu yaptım gerçekten. Neyse. Şimdi insanları rahatsız etmeyeyim. Kalabalık bir tık. Bir tık sadece ama olsun. Sonuçta rahatsız olmasınlar. Devam ederiz birazdan. Şimdi meydanda o şurada Tostçular Çarşısı var. Meşhur çarşı. Yenilediler bu yıl. Ama gelirseniz Mesut'a gidin bence. Hepsi güzel ama ben Mesut'u çok seviyorum. Burada da şimdi deniz kenarında kafeler var. Yol boyunca gideceğiz. Böyle. Çok güzel. Kızlar hala yanımda. Şimdi eve gidiyoruz artık. El sallandı. Utandım. Gün bitti. Yani <laughs> aşağı tam yüzümün şurası pis gözüküyor. Yani bitti diyebilirim şimdilik. Kargomu aldım. Gülay'ın düğünü için elbise almıştım. O geldi. Eve geçiyorum. <laughs> Diyeceğim unuttum, yoruldum ve şu çok sinirim bozdu. Neyse. Görüşürüz diyeyim. Ne zaman açacağım bilmiyorum. Görüşürüz tekrar.
Tomorrow.
Ters ışıkta mıyım? Şöyle tutsam yine mi aynısı? Ah, kapandınız. Durun.
Günaydın ve az sonra görüşürüz diyeceğim. Günaydın de. <laughs> Ee, şimdi Ayvalık'a gidiyorum. Ayşegül'le kahvaltı edeceğiz. Bir üstüm başımı göstereyim size istedim. İçime böyle Dilvin'den almıştım bunu, neon, böyle bir sürü rengi var. Onu giydim. Bir tane de salopet bir etek. Salopet sanırım. De böyle bir sürü bir sürü kolyem var. Rujumu sürdüm. Sadece maskara ve rujla beraber gidiyoruz şimdi. Zaten otobüste gideceğim için yolda bir şey çekemeyeceğim. Ama Ayvalık'a gittiğimde görüşürüz tekrardan. Geldik şimdi. Ee, dedim ki mekanı kapattım, bana inanmadın. Bak kapattım.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Spesyal.
Evet. Durun dışarıyı da göstereceğim size. Kapıyı göstereyim de sonra şurası şeytanın kahvesi arkadaşlar. Ve hemen burası. Bakın böyle bir yer. Şimdi geldi kahvaltımız. Burada sucuk var. Ayşegül şu an beklediği için çok mutsuz. Böyle. Neyse bize afiyet olsun. Ben anlatayım şimdi. <laughs> Şey gibi hissediyorum. Evet burası Ayvalık falan yürüyen.
Gezelim görelim.
Şimdi kahvaltı ederken zaten görüntülerimiz vardı. Gidelim, utanıyorum öyle. Ee, şimdi ne yapacağız? Böyle birkaç yer bakacağız. Ondan sonra tatlı yiyeceğiz. Sizi orada açacağım.
Ay bak nasıl hızlı geliyor.
<laughs>
Kaç kenara.
Hayatımda gördüğüm en kötü kameramansın. Ben neredeyim?
Burada da oturuyor. Oradan abla geliyor çocuğuyla.
Tamam buradayım. Ya şey, bak sallama şunu. Arkadaşlar özür dilerim bütün kötü görüntüler için. Ben sen ben
Ay daha fazla çekmek istiyorum. Çok hoşuma gitti. Buradan amca geliyor.
<laughs> bir şey diyeceğim. Vlogun Ayşegül kısmı yok arkadaşlar. <laughs> Tamam ben alayım ikimiz çek.
Ben çekeceğim biraz. Burası işte çöp var burada.
Ayşegül.
Burası pazar yeri. Burada bisiklet yaptırıyorlar.
Sus artık. Tamam ver ben ikimiz çekeyim sadece.
Bak çekiyorum işte.
Tamam. Valiz hazırlıyorum ve gidiyorum İzmit'e. Yolculuk İzmit'e. Arkadaşımın düğünü var. Tam yerine yattı. Ee, onun için şimdi valizimi hazırlayacağım. Eşyaları buraya çıkardım. Cumartesiye kadar oradayım. Cumartesi düğün. Perşembe kına gecesi var. İşte o güne kadar yapılacakları yapacağız beraber. O zaman çok uzatmadan başlayayım. Ay cebimde şey kalmış. Şimdi yanıma bir tane kot alıyorum ama eşyalarım rahat sığsın diye ki sığacak ama hani böyle daha az katlayarak yerleştireceğim.
Sonra her şey birbiriyle böyle e, olsun diye daha çok basic şeyler tercih ettim. Kolum kilitledi. Of. <laughs> Haberiniz olsun. Bunu sonra. Mesela tight ve üst bir tane rahat. Bir tane kumaş pantolon aldım. Çekimde falan belki giyerim diye. O yüzden bunu çok katlamayayım. Şöyle koyayım. Böyle simli simli kına sonrasında eğlenceye giymelik bir tulumum var. Bunu H and M'den almıştım. Böyle kuşağı da var belinde. İşte oynatacak bir şey bulmam lazım. Al çorap. Al. Ah, düşeceğim. Temmuz çıksana. Kınada giyeceğim elbise, zaten bunu görmüştünüz. Yine Gülay'ın nişanı için alıp giyemedim. Kına açık havada olacağı için, bir de orası soğukmuş. O yüzden bunu alırım yanıma. Daha hiç giymedim. Temmuz şu an aşırı kindar. Onu delirttiğim için. Neyse geldim dostlarım. Şimdi siz yokken ben buraya iç çamaşırlarımı falan da koydum. Düzenledim. Şimdi yanıma e, sandaletim nerede benim ya? Koydum mu sandalet? Evet, sandaletimi de koymuşum böyle. Sonra bir topuklu koyacağım bu şekilde. Bunu da poşete alayım. Böyle. Bir de yeni bir tane aldım. Adı şöyle Pasaj. Ee, çok güzel bir yer. Bu arada bunun Instagram adresi de var. Ben onu aşağıya size bırakacağım. Çünkü bence internetten alışveriş yapıyorsanız oradan alabilirsiniz. Numaraları genelde tam kalıp. Zaten onlar da hani çok yardım oluyor, yardımcı oluyorlar Instagram'dan da. Şöyle bir ayakkabı aldım. Düğün için elbisemin altına. Böyle arkadan da acıklı. Hem boyumu kesmesin hem topuk boyu çok uzun olmasın dedim. Gayet de rahat bu arada. Bunları daha hiç giymediğim için şöyle kutusuyla burada bırakayım. Bunları düz koyacağım. Şöyle koysam. Tamam. Yanıma zaten yedek poşet ah, koyuyorum. Alacağım böyle. Tamam. Makyaj malzemelerim de tamam burada. Şimdi sanırım hazırım. <clears throat> Aranıza girdim. Daha doğrusu videonun kapanışını yapmaya geldim. Saçım başım düzel. Görüşürüz demeye geldim kısaca. Neden bu kadar uzattım ki? Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım severek, beğenerek izlemişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. O zaman görüşürüz bir sonraki videolarda.